Son yıllarda İskilip'te güreş sporuna gösterilen ilgi ve devamında sağlanan başarılar sonrası Çevre ve Şehircilik Bakan Danışmanı ve aynı zamanda Türkiye Güreş Federasyonu Asbaşkanı Zeki Gül ile Güreş İl Temsilcisi Hüseyin Teke, İskilip ilçesine giderek belediye bünyesinde güreş yapan genç sporcuları ziyaret etti. Asbaşkanı Gül, ziyaret kapsamında Belediye Başkanı Ali Sülük ve genç güreşçilere milli takımlar eşofmanı hediye etti.
Başkanım buradayız.
Güreşte birer tane verelim. Bizim Güreş Federasyonu'na onu gönderin. Tamam. Gel bak, tut oğlum şunu şöyle.
Ayrıca Zeki Gül, genç güreşçileri Avrupa ve Dünya şampiyonlukları bulunan Rıza Kayaalp, Taha Akgül, Cenk İldem ve Fatih Erdin ile telefonla görüntülü görüştürdü.
Cenk'i de şey yap, bu sporcular Adem gel. Adem benim şeydi, hocamdı. Şimdi bu sporculara biz Güreş Federasyonu Başkanımızın hediyelerini getirdik. Bunlara formalar, eşofmanlarını verdik. Bunlar Adem hocam bunları başladığı yıldızlarda, gençlerde, büyüklerde inşallah şampiyon olacak. Cenk de bunlara bir başarı dilesin. Bunlara düşüncelerini açıkla. Cenk, ne yapıyorsun yavrum?
İyiyim hocam, çayıra çıktık. Dinleniyoruz.
İyi maşallah. Bak Cenk, bu İskilip, bizim Çorum İskilip'teki gençlere sen, onlar sana başarı dilesin. Sen de bunlara başarı dile. Biz de hediyelerini verdik. Ne paylaşıyorsun? Ne tavsiye ediyorsun bunlara?
Vallahi gençler pırıl pırıl hepsi. Bol bol çalışacaklar yani. Usanmadan, yılmadan. Biz de yani onlar gibiydik. Bugünlere geldik. Çok çalışırlarsa bizim yerimizi onlar alacaklar.
İnşallah. Peki.
Bugün tatil günümüz. Çimene yattık böyle güneşleniyoruz. Yağlar.
İyi peki. Arkadaşlarımıza selam söyleyin. İskilip Belediye Başkanımız var bak burada.
Kardeşim Allah gücünüzü kuvvetinizi artırsın.
Onlara da selam var.
İnşallah gençlerden de sizin gibi başarılı sporcular çıkacak inşallah.
Hüseyin abi var. Onların da selam var, bizim il temsilcimiz.
Çok selam.
Arkadaşlarımıza selam söyleyin. Oğlum kolay gelsin. Ne yapıyorsun Fatih? Başladınız. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Dikkat edin. Oğlum bak, hemşerilerinin yanına geldik.
Biz bu Fatih'i bebeyken aldık. Dünya ikincisi oldu biliyorsunuz. Türkiye Güreş Federasyonu olarak biz gençlere, yıldızlara çok önem veriyoruz. Güreş yapımızın, büyüklerin altyapısını oluşturan bu gençleri ziyaretimizde kendilerine moral motivasyon sağlamak adına ziyaretimizi yaptık. Bildiğiniz gibi biz Çorum Belediyesi olarak Çorum Belediye Başkanlığı ve Başkan Yardımcılığımız döneminde güreşte çok büyük başarılar elde etmiştik. 3 tane sporcudan başlayarak Süper Lig'de, 1. Lig'de, Greco-Romen'de, serbest güreş milli takımına ve Greco-Romen milli takımına sporcu veren bir yapımız vardı. İskilip'te bu çalışmayı duyduğumuz zaman bu çalışmayla ilgili başarılarına biz katkı sağlamak adına, en azından moral motivasyon vermek adına sporcularımızı ve belediyemizi ziyaret ettik. Ben emeğe geçen arkadaşlarımıza, belediye başkanımıza ve burada gayret eden hocamıza teşekkür ediyorum. İnşallah gelecekteki bu yavrularımız Avrupa'da, dünyada ve olimpiyatta ses getiren başarılar ve bunlara biz şahitlik yapmak istiyoruz. Biz Güreş Federasyonu olarak ben Deniz biliyorsunuz Çorumlu olduğum için özelde de Çorumlu sporcularla yakın ilgimi devam ettireceğim.
Ben de ziyaretlerinden dolayı Sayın Başkanıma ve ekibine teşekkür ederim. Göreve geldiğimiz günden bu yana hem güreşçilerimize hem diğer sporcularımıza hem gençlerimize destek olmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz imkanlarımız çerçevesinde. Başkanım da söylediği gibi inşallah bu gençlerden büyük başarılar bekliyoruz, umut ediyoruz. Bu başarıları elde etmesi için de her türlü desteği vermeye hazırız.